Selamlar, saygılar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hamster Kombat Airdrop dağıtımını neye göre yapacak? Hemen sizlere kendi fikirlerimi söyleyeyim. 5 gün 2 saat 40 dakika kalmış bu arada listelenmemize. Şu an depozitler kapalı, yani yatırmalar Binance gibi borsalara bu yatırmalar kapalı olarak gözükmekte. Bence dağıtımlar Catizen yakın zamanda listelendi biliyorsunuz. Ona kıyasla yapacağım bu yorumları. Referansa bakacaklar ilk önce. Sonra saatlik kazanca bakacaklarını düşünüyorum. Bu son zamanlarda gelen anahtarlara da bakabilirler, skinlere de bakabilirler ama bunlar çok çok önemli olacağını düşünmüyorum. Kesinlikle referansın başta geleceğini düşünüyorum. Sizler ne kadar referans kastınız ve saatlik kastınız yorumlara yazmayı unutmayınız. Zaten artık birinci sezon bittiği için ekran görüntüleri alınıp onlar dağıtımları ona göre yapılacağı söylenmekte. Heyecanla bekliyoruz. Güzel bir kazanç bekliyorum. Keşke oyunu bırakmasaydım. Lord Ligi'nde ilk 100'deydim biliyorsunuz. Hayırlısı diyeceğiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Sizler ne durumdasınız? Yorumlara yazmayı unutmayınız. Catizen'den de ne kadar kazandığınızı yorumlara yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere değerli dostlarım.